Evet. Şimdi ben 2023'ün bir kıyamet yılı, kıyam et, insanın kıyam et yılı olduğunu ve 2023 hedef odaklı bir aydınlanma yılı olduğunu 2017'den itibaren söylemeye başlamıştım. Bunun ana sebepleriyle alakalı biraz bilgi içerikli bir durum iletmek istiyorum. Şimdi 2023 numerolojik anlamda 7'ye tekamül eden ve 7'nin de manevi bir sayı, manevi uyanış, maneviyat, ruhsal uyanış, aydınlanma yılı anlamına gelen bir tekamül olduğunu da sürekli anlattığım bir konu ama bu konu zaten benim anlatımlarım dışında geldik 2023'e birçok manevi boyuttaki ruhsal öğretilerin, ruhsal işlerle uğraşan kişilerin zaten söylemiş olduğu, insanlara da ilettiği kolektif anlamında ki bilgi halinde. Şimdi 9. yani girmiş olduğumuz Eylül ayının teması ise şu: 9, yani 9'u çevirdiğimizde görsel anlamda 6. Şimdi Mart 2023 yani 21 Mart ekinoksuyla başlayan, aktifleşen 2023 yılı 21 Mart 3. 3, 6, 9, 7 ne çağrıştırıyor size? 3, 6, 9 frekansları Nikola Tesla varlık aleminin aslında anlaşılabilir olması için bu frekansların, bu rakamların manasını çözen kendi öz varlığı, evreni, evrendeki varlığını çözer gibi de bilgilerin aslında bize aktarıldığı da bir durum var. Yani bu bilgileri her ne kadar araştırmayıp, özümsemeyip, ilgilenmeyip atıl bıraksak da insana bırakılan bilgilerin eşiğinde aydınlanabilmesi, anlayabilmesi de aslında kolay olmasına rağmen zorlaştırdığımız güncel hayatların akışında bu detayları ihmal ettiğimiz ve kıyametimizi hazırladığımız ya da kıyam ederek aydınlığa doğru adımlar attığımız bir sürecin anlamını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Eylül 21 Eylül'den itibaren biz hasat dönemine giriyoruz. Yani hasat dönemi, ektiğimizi biçme süreci dediğimiz dönem. Bu aydınlanma konusunda aydınlanan, aydınlık tarafından aydınlanamayan, hasatın karanlık tarafında, hasatın eline karanlık tarafının geçeceği bir durum. Yani diyor ya, aydınlık, güneşin batıdan doğacağı, yani akşam mı oldu, sabah mı, gündüzle gecenin birbirine karıştığı, ki bunları anlamaya başladık, mevsimler birbirine karıştı. Yani bahar mı, sonbahar mı, yaz mı, kış mı diye bir türlü mevsimleri ayırt edemediğimiz durumların içerisinde olduğumuzu tarif ediyor aslında. Hani güneş batıdan doğacak derken hani mevsimlerin karıştığı manasında söylenen de bir ifade anlamı var bu ayetin. Şimdi bunları alametlerini yaşamaya başladığımız bu süreçte insanlar hala güncel akışta, güncel dünyada tutunabilmenin, dünyadaki meşguliyetlerin karanlık tarafında kalmak için ısrarlı olan bir kitle, çoğunluk bir kitle. Şimdi benim artık kelamım bu kitleye değil. Yani bu kelam zaten bu kitleye şöyle ulaşıyor. Hatta şöyle de bir gelişmeleri bile yaşadığım anlardan geçiyorum. Akademisyen eğitimlerini böyle bir işte ODTÜ'lerde, işte teknik üniversitelerinde falan bitirmiş, yönetici konumunda, hatta emekliye ayrılmış gibi yöneticilerle çalıştığım kurumsal hayatımın süreçlerindeki kişiler bana ulaşıp diyor ki "O Serencim ne oldu ya, sen falcı mı oldun?" <laughs> Çok gülüyorum yani bunlara. Hani gök biliminden, kuantum fiziğinden, metafizikten bir türlü anlaşılamayacak boyutta uzak karanlık tarafında olan bu akademisyen büyüklerime hayret ediyorum. Yani benim davam bunlara değil. Zaten ben başından beri diyorum ki bir avuç insana hitap ediyorum. Benim hedef kitlem bu akışta hakikaten bir avuç insan. Avucumun içerisine parmaklarımın sayısında insan sığar. Hadi ayak parmaklarımı da koyarsam bunun içine, oradan da eleme yaparsak eğer 12, 14'ü çok geçecek insan değil ulaşmak istediğim kitle.
Çünkü rakamlar ve rakamlara tekamül eden insan sayısı benim yolculuğumda çok önemli. Bu yolculukta aradığım, arayışta olduğum Allah'ın sevgili kullarının tarifleri benim gittiğim işin yolculuğunda yeterli. Ama yine de tüm güzel insanlara bunları anlatıp bilinçlenmesi için acil ve acil konuşmalar yapıyorum. Şimdi evet, Eylül 21 hasatın toplanacağı süreçte şunu söylemek istiyorum. Bu karanlığa doğru giden kıyamet yılının başı olan 2023, 2024, 25 ve 28'e kadar, yani 5 yıl daha kıyametin devam edeceği bir süreç bu ama başı 2023. Her sabah uyandığınızda güne Ayeten Kürsü'yle başlamanızı ve mutlak ki artık Tarık Suresini hayatınıza dahil etmenizi tavsiye ederim. Şimdi Tarık Suresi. Tarık Suresi'ni anlatmam ve detaylandırmamın sebebi benim tüm enerjimi, tüm metafizik alemdeki bağlantılarımı Tarık Suresi'yle gerçekleştirebildiğimin itirafını yapmak istiyorum. Tarık Suresi. Tarık Suresinde anlatılan bir yıldız var. Siz onu nereden bileceksiniz diyor. Onu da ben yarattım dediği göklerdeki o yıldız. Tam tepemizde aslında hepimizi izleyip kayıt altına alan Sirius'a bağlantılı köpek takım yıldızı dediğimiz yıldızın en parlak mavi ışığı olan bölge. O bölgeye bağlı olan kişilerin Tarık Suresinin anlattığı birçok durumu yaşayacağını da aslında bildiren birçok kaynak var.
Şimdi ben bu hayatın içerisine bir ölüm deneyiyle girdiğim ve bu deneyin sonucunda duru görü açılmış ve ama açıldığı an yakınlarımdakiler de buna şahit olmuştur ki negatif enerjileri görmekle başladı yolculuğum. Korkunç bir deneyimdi benim için bu süreç. Zaman içindeki akışta bu negatif enerjileri ilk bana neden gösterdiği konusunda Rabbime çok soru sordum ve o soruların cevabında bugün geldiğim noktada tam olarak ne olduğunu da anlamış pozisyondayım. Dolayısıyla birçok insan benden kaçtı en başlarda. Korktum halimden. Çünkü haller içinde hallere giren bir yolculuktan korkmamaları da o durumda mümkün değildi. Hiç kimseye de gönül koymuş değilim bu anlamda. Fakat yakın ailemin de çok endişelendiği bir durum vardı ki bir ameliyat sonunda çok riskli bir ölüm atlatmış, ölüm tecrübesinden, deneyiminden geçmiş biri o dönem bilen ben. Fakat ailem hala çok tedirgin olduğu bir süreçte hani öldüğümü ve geri geldiğimi anlatamadığım, ben bunu yaşadım diyemediğim bir süreçti o. Ailemin üzerime çok titrediği akabinde ben uyumuyordum arkadaşlar. Hiç ama. Kaç gün uyumadığımı bile bilemeyecek kadar zaman kavramım gitmişti. Yani gitmişti yani. Dünyanın içinde başka bir boyutta yaşayan biri haline gelmiştim. O süreçte çok daha bir endişe kaynağı oldu. Özellikle en yakınımda olan kızım çok endişeliydi ve benim için hani bu kadar uykusuzluk, bir ameliyat sonrası iyileşme sürecini yaşaman gerekirken hiçbir şey çok fazla yemeyen, hiç uyumayan neredeyse, hani nasıl iyileşecek, nasıl sağlığına kavuşacaksın gibi çok büyük endişeleri de, badireleri de atlatmış yakınlarım, kızım başta olmak üzere, annem, ikinci aşamada çok büyük endişelerle ben bugünlere gelmiş bir danışmanım. Yani bu bilgi ve ilmin kapısına çok sıradan bir halle, sıradan bir eğitimle gelmedim. Bunu söylemek istiyorum. O yüzden bugün 2023'ün ciddiyetini Anlamanız için de bu kadar detay veriyorum ilk defa. Yani danışanlarıma bile yüzde seans verirken bu kadar detaylı konuşmadığım zamanlarım olmuştur. Bugüne has konuşmam gerektiğini düşündüm. Çünkü birincisi birçok insan bu konularla ilgili zaten hizmet veriyor, aydınlatmaya çalışıyor. Sağ olsunlar, hakikaten çok faydalı ve doğru konuşan bir grup, bir eğitimli, eğitimsiz anlatmaya çalışan insanlar var. Doğruları söyleyenler de var, yanlışları söyleyenler de var. Bu durumda şunu söylemek istiyorum. Bunları yapanlar, ilerletenler ve kendim de özellikle şunu söyleyebilirim. Bir seçilmişlik var ya, hani seçilmiş insan. Bütün insanlar seçilmiştir. Seçilmişliğinin farkındalığına varmak önemli. Yani her kulun kalbi Allah'la bağlantılı. Kalbindeki nur ışığının enerjisi her kulun Allah'ı, Yaradanıyla bağlantılı. O yüzden herkes Allah tarafından seçilmiş bir yaratılmış özelliğine sahip. Bazıları kul olduğunu, kalp gözünün, kalp ışığının, Allah'ın nuruyla çalıştığının farkındalığında kalp gözüne hizmet ederek başkalarının da aydınlanması için hizmet yolunu tercih etmiş olmaları. Şimdi ben bundan dolayı herkese şunu söylüyorum. Şifacı ben değilim. Ben size nerede şifacı olduğunuzu anlatan bir rehberim, elçiyim. Yani kişi her an, her dakika farkındalığında bir Z raporunu çıkarsın. Bu hayata niye geldin? Kimsin sen? Kimsiniz siz? Allah'ın kalbinizdeki o nur ışığına sahip olmak için yolculuğunuzda ne yapmanız gerektiği sizin doğum haritanızda gözüküyor diyorum. Bu doğum haritası kişinin Z raporu gibi. Bu hayatta bir önceki hayatının Z raporu gibi. Z raporunuzu alın diyorum. Bu rapora bir bakın diyorum. Bu raporda ne yazıyor? Neye göre davrandınız? Yani ne yapmanız gerekiyor diyorum. Böyle bir narsist kişilik bozukluğunu çok fazla gündeme getirdiğim anların sebebi de budur. Çünkü narsistlik emmare nefsinin çoğaltılmasıyla artık kemikleşmiş bir karakter bozukluğudur.
Karakterini oturtturamamış, kişiliği oturmamış, emmaresine düşmüş ve oradan çıkamamış, nefsiyle mücadelenin cihat bölümünde vatan haini olmuş. Vatan kim? Sensin. Bu beden senin vatanın, vatanına ihanet eden, kendi bireysel dünyadaki vatanına sahip çıkma mücadelesinde, cihatında olamaz diyorum. Dolayısıyla bu kıyamet sürecinde kendiyle cihat etmeyip, kendi nefsiyle baş etmeyip, kendi nefsi emmaresinin cihatı yolculuğuna çıkmayıp, ahkam kesen herkese hayırlı yolculuklar bizden ve benden uzak eyle mesajını göndererek az bir avuç kişiye hitaben ilerlemeyi doğru buluyorum. Bir sonbaharın ekinoksuna girdiğimiz süreçte, ki bu süreç 21 Ekim'e kadar son süreç, işte ondan sonra gerçekten doğal afetler, insan ölümleri, felaketlerle kötü olan bir durumun aktivasyonu, salgınlar, hastalıklar, yani bir kıyamet tarihine giriyoruz. Kötü, yani kötü ne varsa başımıza gelecek ama bana sorarsanız hiçbiri kötü değil. Ne olması gerekiyorsa ilahi boyutun terazisinde ve adaletinde o olacak. Hiçbir şey kötü değildir aslında. Anlaşılması gereken ve tarihte adını geçirmesi gereken, ki adını geçiren tüm kavimlerin listesi Kur'an ikra dediği, oku dediği kitapta tek tek madde madde yazılı. Herkes kitabın maddelerini bırak, safsata ön yargılarıyla, kulaktan dolma bilgilerle, öyleymiş de bu böyleymiş de saçma sepet Kur'an'ı bir de eleştirip ya da fikir sahibiymiş gibi, fikir sahibi olman için bir fikre sahip olman lazım. Başkasının saçma sepet attığı düşünce durumunu alıp fikir edinip fikir sahibiymiş gibi ortaya koyup bir de bu konu hakkında yorum yapma falan cehaletiyle büyük bir gaflette insanoğlu. Bu gafletin içinde olan insanoğluna Rabbin tokatına kötü kötü diye hitap etmek gaflete düşürür diye, kötü diye bir şey yoktur diyorum. Başımıza gelen tüm husumet bizim anlamamız için kurgulanmıştır ki bu süreçte zaten anladığımız da pek söylenemiyor çünkü olağanüstü bir deprem oldu, unutuldu.
Şimdi İstanbul'un bir bölgesinde yağmur yağdı, seller oldu, orada inanılmaz bir afet oldu. Ama başka bölümde yağmur yağıp bunu hissetmedi. Yani ufaktan ufaktan ana şehirlere doğru geliyor alametler. Yani geliyor gelmekte olan dedikleri. 3, 6, 9 evrenin sırrı. 9. aydayız. Dolayısıyla Ekim ayı aydınlanma, yani şimdi bazı duru görü konusunda açılmış olan insanlar var. Rüyaları gerçekleşir. Ya işte önümden bir şey geçti gibi hissettim gibi bir kuantumda metafizik enerjileri hisseden çoğumuz buna açılmaya, aydınlanmaya, fark etmeye başladık arkadaşlar. Bunların tarifini yapamıyor. Bu tarz şeyler yaşıyorsanız, paylaşamıyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Bu konuda gerçekten tarifini yapamadığınız yaşam geçişlerinde birlikte yapmaya çalışırız. Ama herkesin bir duru görü anlayışı vardır. Bu birden açılır. Yani rehbersiz açılır. Yani rehber kimdir? Senin yaşadığını yaşamış olan ve bu yaşadığını oturtturan ve ne olduğunun tarifine ulaşmış kişidir. Şimdi ben bu konuda ilk aşamadaki insanlara rehberlik yapabilecek deneyimlere sahibim. Fakat çok daha ileriki aşamaları var ki bunların buralarda benim de bir rehbere ihtiyacım var. Allah nasip ederse o rehber de karşıma çıkar talebindeyim. Ama birinci ve ikinci aşamalardan geçerken bu metafizik alemindeki geçişlerin tecrübe ve deneyimlerine sahip olmamın getirmiş olduğu bir tarif, bir yardım, bir anlama ve ona ne yaşadığını anlatma deneyim ve tecrübelerine kendi yaşadıklarımdan ötürü hakimim. Ve çok fazla yaşanacak. Bu duygu durumları çok fazla yaşanacak. Rüyaların karışık hale gelmesi, haberci rüyalar, görüntülerin açılması. Yani görüntülerinizin açıldığını fark etmek için bir kafanızı gökyüzüne doğru kaldırın arkadaşlar. Bir bakın ya. Etrafınıza bir bakın. Niye söylüyorum bunları? Çünkü bu metafizik boyutta negatif ve pozitif enerjilerin varlığının söz konusu olmasından dolayı negatif enerjilerin saldırı boyutuna geçtiği sürece girdik. Yani negatif bir metafizik saldırılarının hazırlıkta olduğu ve saldırıya geçecekleri süreçte diyorum ki her sabah ayeten kürsüyle güne başlayın. Mutlaka yatmadan önce ayeten kürsü Açın. Telefonunuzda, Instagram'larda, sosyal medyalarda gereksiz, size hiçbir şey vermeyecek olan bir durumlarda gezmekten ziyade evinizin içinde bu Ayetel Kürsü'yü açın. Evinizin duvarlarına işletin bunu. Ve mutlaka gün içinde Tarık Suresini okuyun. Ne anlatıyor? Mealine bakın. Şu an Tarık Suresinde anlatılan durum devreye girmiş, aktifleşmiş durumda. Kayıtlar açılmış durumda. Yani siz eğer gerçekten Tarık Suresinin mealine hakim olabilirseniz rüyalar alemiyle metafizik alemde 7 ahit demiyorum, akit. Yani sizin sözleşmeniz olan akdiniz bilgilerine ulaşabilme şansına erişebilirsiniz bu süreçte. Allah 7 madde olan ruhlar sözleşmesindeki anlaşmalarınız hakkında bu süreçte kullarına, işte seçilmişlik orada başlıyor. Allah'ın seçtiği, kendi şu ana kadar gelmiş olduğu yolculuğundaki kayıtlar doğrultusu ve emekleri doğrultusunda bu karşılıkta bu süreçte göklerden gelen bir karar var dediğimiz o ruhlar alemindeki sözleşmelerinize atmış olduğunuz 7 maddeyi size verebilme olasılığındaki boyut kapılarının açıldığı bir sürece girdik. 21 Ekim'e kadar bu enerjilerin aktifleştiği 21 Eylül ile 21 Ekim arasında geçen süreden bahsediyorum. O yüzden hızlı bir şekilde bu bilgiyi veren videoyu çektim. Umarım anlatabilmişimdir, anlaşılmıştır. Zaten anlayan anlamıştır, anlamayan düşünsün. Yani çok da kafamı yorduğum bir şey değil yani. Hepinizin anlamasını beklemiyorum. Anlaması gerekene zaten konuşuyorum. Tövbe kapısına gitmeye ramak kaldı diyorum. Anlayın diyorum. Anlamayan düşünsün, anlayabiliyorsa anlasın. Anlamıyorsa o artık onun kendi sorunu. Ben anlayanların, kafası karışanların, ne yapması gerektiğini bilmeyenlerin, bu durumu izah edemeyenlerin, ne oluyor bir şey hissediyorum ama ne olduğunu anlamıyorum diye duru gözü açılanların, hissiyatları açılanların, rüya kapılarının çok sık açılıp da yaşadığını yaşayarak gerçekte dönüp de rüyadan sonra başına gelenlerin merak ettiği konuda konuşuyorum. Bir avuç insana sesleniyorum. Anlayamadığınız, zorlandığınız yerde niye bunları yaşadığınıza dair yardımcı olabileceğimi ve bu konuda kapımın bu ardına kadar açık olduğunu yaşamışlıklarımın bilgisiyle Allah'ın bana verdiği izin doğrultusunda, bu rızalık doğrultusunda elimden geleni yapabileceğimi bildirmeye çalışıyorum. Gerçekten bu hani Nibiru var ya, Nibiru bilenler hitap, Nibiru gezegeninden bahsediliyor. Bu Nibiru gezegeninin de anlaşılabilir olması Tarık suresiyle ilintili. Yani Sirius Türklerin hani yıldızı dediği göklerdeki ay yıldız. Yani şimdi benim doğum haritama baktığınızda, yıldızlarla olan iletişimimi incelediğinizde direkt oradaki mavi ışıkla bağlantılı olan yıldız takımının içinde bir yerde gözüküyorum. Bu bana özel bir durum değil arkadaşlar. Bu takım yıldızına bağlı birçok arkadaşımız var. Bunlar hizmetliler, yani bunlar seçilmiş değiller. Bunlar buradan aldığı enerjiyi çok iyi anlayıp yeryüzünde önce anlamışsa buna hizmet edene zaten kapı açılıyor. Yani kendi doğum haritasının Z raporunu alması gerekiyor her insanın. Doğum haritalarınıza baktırın diyorum. Siz kimsiniz? Necisiniz? Niye geldiniz? Açın kalp gözünüzü, kalbinize hizmet edin. Kalp bir yürek meselesidir. Yüreğinizin ortasındaki enerji akımıdır. Bir et parçası değildir. Allah'ın nurudur. Nuruna ulaşmaya çalışana, emek verene Rabbim bu süreçte diyorum kanallar açacak. Ruhsal sözleşmelerini hatırlayabilme şansına erişecek. Benden söylemesi. Artık inanır inanır, inanmayan da düşünsün. İnanmayan düşünsün. Haydi bakalım.